Elektromanyetik Dalga Teorisi. Kısa sorular. Bu videomuzda 3 farklı konu başlığından kısa sorular çözeceğiz. İlk sorumuz ortamların elektromanyetik özellikleriyle ilgili. B vektörü verilmiş. 10y ix artı b x artı y iy artı 13y eksi 3z iz Tesla olduğuna göre B değerini bulunuz denilmiş. Hızlıca şurada yapalım. Soruların çözümü şu şekilde oluyor kısaca. Bunu alan teorisi dersinden de biliyorsunuz. Yazacak olursak hızlıca. Tabi burada çarpma işlemini kendisiyle yapıyoruz. Yani 10y ix var. Yani burada y olduğu için ix ile 0 oluyor. Bx artı y iy var. Burada bx artı by şeklinde dağıttığımızda burası bx artı by çarpı iy şeklinde dağıtılabilir. Y ile i'yi eşleştiriyorduk. Yani burada b oluyor. Burada da 13y eksi 3 iz var. Tabi iz olduğu için y'yi almıyoruz. Burada da eksi 3 eşittir 0 oluyor. Yani buradan da b eşittir 3 oluyor. Yani sorunun çözümünde ix olduğu için burada mesela 5x olsa 5 yazacaktık buraya. Ama x'li bir terim olmadığı için yazmadık. Burada da y'li terimi aldık sadece. Burada da sadece z'li terimi aldık. Ve bunu 0'a eşitledik. Katsayıyı. Ve buradan da b'yi 3 olarak bulduk. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Bu sorumuzda kayıpsız ortamda dalga propagasyonu ve dalga polarizasyonu ile ilgili. Düzgün bir düzlem dalganın elektrik alanı E vektörü şeklinde verilmiş. A değerini sormuş. Şu E vektörünü tekrar yazalım. Burada pek iyi çıkmamış. Şuradan kalemin rengini değiştirelim. 15 A I Y artı 12 İ Z. Bir de E üzeri eksi J 2x artı 4y artı Z. Bu soruda şöyle bir yol izliyoruz. Üstteki ifadelerle alttaki bileşenlerin çarpımı sıfıra eşit olmalı. Burada da böyle bir kural var. Yani burada A çarpı İY var. Burada da 4Y var. Bu ikisinin katsayısını çarpacağız. 4 çarpı A Ve burada Z'nin önünde 1 var ve 12 İZ. Yani artı 12 eşittir 0. 4A eşittir eksi 12. A eşittir eksi 3. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Ve üçüncü sorumuzun konusu da fiber optik. Ve burada nümerik açıklığı istiyor bizden. Kırılma indislerini vermiş, 1.45 olan çekirdek ve kırılma indisi 1.30 olan kılıf ile çevriliymiş. Nümerik açıklığı bulunuz denilmiş. Nümerik açıklık formülü NA eşittir kök içerisinde N çekirdek kare eksi N kılıf kare. Buraya N2 eksi N1 de diyebiliriz. Ben direkt çekirdek kılıf yazdım. Ve çekirdek 1.45 eksi kılıf da 1.30. Bu işlemi yaptığımızda bu da kök içerisinde 2.1025 eksi 1.69. Tabi bu ifadeyi doğrudan hesap makinesine yazıp sonuca ulaşabilirsiniz. Bu da kök içerisinde 0.4125. Buradan da NA eşittir 0.642. Ve bu sorunun çözümü de bu şekildeydi ve bu videomuz da bu şekilde oldu.